Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün önce Sho Shinko'nun analizini yapacağız. Çok geç kaldım. Ama Espadas da geldiği için Espadas'la birlikte aradan çıkartmak istedim kendisini. Hızlı bir şekilde geçeceğim zaten kendisini. Daha sonra Espadas'ın, Fest Espadas'ın statları falan açıklanmadı ama hiddenleri şeyleri belli, ona bakacağız. Şurada Sho'ya bakalım. Geleli zaten bir hafta fazla falan oluyor kendisi. 1100 stamina gayet güzel. Asya Qualify zaten metada değil. Atak statları şut biraz ortalamaya yakın. O da pek işe yaramaz. Defansif olarak intercept'i biraz göze çarpıyor. Onun dışında blok yapamaz. Power falan çok yüksek değil. Ki fizikali hepsi 6500 civarında ortalama diyebiliriz. Tackle'da bir ortalamanın bir yarım tık üstünde falan. Yani çok iç açıcı bir statları yok. %10 linki %15 falan yaparlar diyordum belki. Onu da hiçbir şekilde yapmayacaklarını göstermiş oldular. 10 kişiden 5 kişiye çekmişler sadece isteme koşulunu. Takım skill'i 17'dir aynen. Bu da 17. Pek bir şey vaat etmiyor. Bunu çoğu kişi ekledi yeşile. Bu mavi olan çok daha iyi olmaz değil. Öyle de oldu zaten. Bond'u yüksek sadece diğerinden. 3 veya da daha fazla mavi non-Japon varsa 3 veriyor. Yani Schneider'in daha işlevsel hali gibi diyeyim. Schneider'i ben köşede oynatıyorum ya. Bu da 3 bond ama bu biraz DM'de falan oynar. Auto intercept olsaydı güzel bir kart olabilirdi ama şu an sadece matchup'a girmeye bağlı yani. %15 düşürecek de kendi bu statlarına falan çekecek. O matchup'a girmeden top alması zor. Üstünden belki intercept atabilirsin. Bir de matchup'ta bir skill'inizi blokluyor. Diyelim dribble'ınızı blokladı. Üzerinden pas atmanız %15'te yediğiniz zaman zor olabilir. Ama bu kalkan delmiyor. Pressure gibi ya da başka bir şey gibi değil. Diyelim sizin 12 kalkanınız var. Adamda da düşürücü hiç yok. Sadece bu düşürüyor %15. %3 falan filan düşürmüş gibi olacak. Yani çok bir efektifliği de debuff takımları haricinde olmayan bir şey bu da. Hidden olarak. Şuralara bir auto intercept falan koysalardı en azından DM'de auto intercept ihtiyacını giderirdi. Yani üst düzey kesinlikle değil ama çok çöp stadından biraz, yani çöp statüsünden bir tık üste taşımışlar bu hiddenler. Çok bir şey yok yani. SDF adammış değilmiş umuruna almadıklarını zaten Schneider'le göstermiştik. Çok bir şey beklemeyin yani. Genzo'dur, Vakaş'tır, bunların hepsi hidden alacak ama bir şey beklemiyorum açıkçası. Anca 3 bond, 3.5 bond falan verip geçirirler. Takıma girecek oyuncular çok olmaz Anniversary'de. Limit Break, Intercept, Tackle, Speed, Teknik hepsine 25 veriyorsunuz. DM'de oynatıyorsunuz. Bundan başka bir şey olmaz çünkü.
Şimdi şurada Espadas'ın bir görseli var. Ancak kendisi şeylerini, hiddenlerini buraya açıklamamışlar. Ben tabletten açtım şu an. Tabletten bakarak konuşacağım. Şuraya göstereyim ama kendisinde. Challenge Road geldi bu arada. Bu da 29'unda gelecek. Şu eventler falan. Yani baya baya DB kasılıyor. DB'mi gördüğünüz zaten 1400'ün üstüne çıkardım. Free DB 1500 geçecek Haziran 4'üne kadar. Karakterimiz Espadas Rising Sun gördüğünüz üzere. Ama sanırım forması National Team forması değil. Yani zaten olmasını beklemiyorduk tabii ama birazcık Espadas'ın Rising Sun forması pek görülmediği için milli formaya biraz benzettim. Ama normal V'de Rising Sun'da kullanılan forma. Yeşil geliyor. Atak statı 26.255. Gayet yüksek. Şutunu şu an bilmediğimiz için tam inceleme olmayacak bu ama şutuna falan da bir S şeyle, Matsuyama ile falan bir kıyaslayacağım ya da Sho'yla takım analizinden aşağı yukarı kaç kaç şutu gelebilir ona bakacağız. Defansı çok kötü yani. Hino defansif anlamda hiçbir işe yaramıyordu ya. Bu hiçbir işe yaramayacak. İsterse 4K defansa şey versinler. Blok versinler. Kalan ikisini dağıtsınlar. Öyle hali bile bir işe yaramaz. Fizikal de düşük 23K. Yani 8, 16, 24 her birini 8K falan da yapmaz. Yani power 8K olsa fena olmaz ama 8K power'dan vermeyebilirler. Ana pasifi kaleci killer 15. Yani defansla biraz sıkıntı yaşayacağı anlamına geliyor kaleci killer olan forvetler ama cheat pası gibi bir faktörü varken defansla matchup'a girdirmezse gayet tehlikeli bir şekilde kaleci killer 15, yani direkt herhangi bir şey seçmiyor. Direkt kaleci killer 15 gönderiyor kaleye. O yüzden fena bir pasif değil. Yani ana skill hariç Condor Strike var. 475'li bunun kırmızı versiyonunda var. Göstereceğim. Bende var şu an. O olmadan bu Espadas tam değil ki onu da shop'a koyarlar mı? DB ile satılıp göreceğiz. Onun dışında skill dribble var. Gelmişiz 4. yılına. Espadas'ın dribble'ı hala skill dribble. Komedi. Bir de Feint Condor Header var. Yani Feint Jumping Volley gibi. Nasıl diyeyim? Ayağıyla vurmak gibi yapıp kafa mı atıyor? Feint Jumping diyor çünkü. Bir şekilde kandırıyor, kafa vuruyor sonra. Condor. Condor'u zaten biliyorsunuz. Condor Punch'ta falan filan kaleciyken siyah bir yaratık çıkıyor. Onun momentumu 480. Condor Strike'ın 475. Çok yüksek değiller. Ama mesela Hino'nun 480'lik high ball'u çok işe yarıyor. Çünkü Hino'nun high ball'u good. Ama Espadas'ta öyle bir şey yok. High ball'da, low ball'da normal bu adamın.
Yani Hino'ya low ball gelince 400 kaç bilmem 55 falan filan iyi kötü falan oluyor ya. Espadas'ta biri 480, diğeri 475. Herhangi bir güç farkı çok olmayacak. Tabii 5 momentum gene fark eder çarpılan olduğu için ama çok çok Hino kadar mesela high ball'u good falan olmadığı için çok fark etmeyecek. Yani low da gelse vurursunuz, high ball da gelse vurursunuz Espadas'la. Kaldı ki hem low special skill'leri, low shoot'ları hem high flying shoot'larında %10'luk force'u var Espadas'ın. Bu da nerede lan? Şuraya bir bakayım. Heh. 480 ana skill'i bunun. %5'i 24 arttırıyor. 480 topladığınızda 504'lük bir kafa topu gönderecek kaleye. High ball'u 504 olarak gidecek. Yani hiçbir şekilde 480 görmeyeceksiniz. 504, 475'lik Condor Strike'ı da aşağı yukarı 23-71. O da çok bir fark etmiyor işte. O da 498 yani. 500 civarında bir şut olacak. Herkes aşağı yukarı vuracaksın. 500 momentumluk şut vurmuş gibi olacak. 500, 504, 500. 510'un altında ikisi de ama iş yapar yani. 500 momentum şu an metada iş yapacak bir durumda. Çok çok iyi değil ama kötü de değil. Bond'una baktığımızda 2 ya da daha fazla yeşil non-Japon'a 4 veriyor. Yani zamanda 4 bondları toplamak için ne kadar bir yerlerimizi yırttığımızı düşününce şaka gibi bir bondu var. Kendisi zaten yeşil non-Japon 1. Yani böyle rastgele bir auto takım kurdur. Salla bunu oraya. <laughs> %99 çalışır yani pasifi. Yanına bir tane yeşil non-Japon istiyor sadece. Hiçbir şey. Ciddi anlamda hiçbir şey yani. Bond'u çok kolay çalıştıracaksınız. Bu da dediğim gibi yani 4 üzeri bondlar zaten gelmesi garanti. SDF'ler 6'nın altında kesinlikle gelmeyecek. 3, 3, 6 olur. En kötü ihtimalle SDF'ler ki ben daha fazlasını da bekliyorum bu sömürücü club'dan. 8'e kadar çıkabilir. Sınır 8 ama 7, 6 o civarlarda DC'ler, SDF'ler o civarda gezinecek. Ama yani herhangi bir SDF'nin 5 bond almayacağını kalıbımı basarım. 4 bond yanında çok özel olmayan kalkan malkan olan şeyler verir. Samuraylar verir. 4.5-5 bond normal falan bu tarz bondları da ne bileyim geçen seneki Matsu ile Roberto civarında kalkanlı malkanlı adamlar veriyordu 3 artı. 3 bond artı 5 kalkan o civarlar verir. SDF'ler ya da DC'ler 6-7 civarında verir. 2'ye bölerek. Yani 4 bondu SDF öncesi bu kadar kolay vermezler yoksa. İmkansız. Diğer hiddenlerinden biri kendisine %10 kalkan veriyor.
Yani bütün herkesin trendi kendini 10 koruyor. Takımında böyle bir iki tane daha 5'lik adam varsa bu adamda %20, %22 falan Santana ile koruması oluyor bu adam. Bunu kolay kolay kimse düşüremez. Yani bir nevi Hino'nun şey tarafından korunması seviyesine yaklaşıyor Espadas'ta, Hyuga'da. Bunlar debuff metasını bitirecek adamlar. Çoğu samurayda falan böyle şut atacak, gol atacak adamlar kendine %10, 15 hatta 20 kalkan bile verebilir hidden olarak. Debuff metasını bitirmek için. Millet debuff işlemediğini görünce takımların forvetlerine falan debuff metası yavaş yavaş bitmiş olacak. Yani onun dışında bir de pedal to metal'ı var. Şu an hesaplarsak yani en güçlü halini hesaplayalım. 504 momentumla kafa vuruşu vuruyor. Pardon. 504 momentumla low ball vuruyor. %15 kaleci killer'ı var. %10 da pedal to metal'ı var. Yani toplam güce baktığımızda kendisi 480'in üzerine %15, %20 de hiddenlerden %35'lik bir güç artışı veriyorlar bu stada. Hadi %10'luk momentum arttırmayı direkt koyarız. 504'lük 500'lük momentum üzerine 15 kaleci gelir. Onun da pedal to metal. Çoğu kişi şu an çöp falan diyor ama bu adam 11K falan civarında, hatta biraz daha üstünde bir statla gelirse çok rahat Hernandez'e çok rahat atamaz tabii ki ama Hernandez'e bile atabilecek bir seviyede olur. Yerden bir şutu yok zaten. Hernandez'in renk avantajı artı %15 killer olacak ama kendisine karşı. Yine de atabilir sağlam şutları, statları görürse. Ama Genzo'nun içinden geçer zaten. Şu an Hernandez'in metada Genzo'dan biraz üstte olmasının sebebi de o. Önüne gelen geçen Genzo'nun antisi, Genzo'nun killer'ı. Hernandez'in Matsuyama haricinde doğru düzgün bir antisi bile yok. Yani o yüzden Hernandez biraz daha üstte. 26.200 atağı nasıl dağıtacaklarını 10K falan yaparlarsa şut stadını batırırlar. Ama 11K, 11K'dan biraz yüksek olursa çok sağlam şutlar çıkartabilir. Ama yine bir sorunu var. Hino'nun şeyini falan çok bloklayamıyorlar. Full body'sinden dolayı, high ball'u good olmasından dolayı. Ve yerden de vurabiliyor Hino. Yani Hino bundan tabii ki bir tık daha üstün olacak ama ikisi de defans yapamayacak. İkisi de defans yapamadığı için nerede şey? Çin'i seçelim. Sho ile bir kıyaslayalım. Bundan 2 ay önce gelen Sho'nun atak stadı ve nasıl dağıtmışlar.
Espadas'ı nasıl dağıtırlar? Yani tamamen şuradaki atağı nasıl dağıtacaklarına bağlı. Atağı şuta ağırlık bir şekilde güzel dağıtırlarsa defansif olarak çöp ama ofansif olarak müthiş bir adam gelebilir. Yani 24.900 verilen atakla Shaw 10.700 şut almış. Ve bu şutla bu adam %15 pardon %20 forveti ve kaleci killer'ı var. Onun dışında başka bir stada etki eden şey yok. 10.700 stat ve %20 pasif gücüyle 40K'ya çıkabilen bir Show'dan bahsediyoruz. Bunun 11K verirse 15 zaten kaleci killer'dan var. 10 da pedal to medal'dan var. Yani aradaki fark yaklaşık %5 artı 5 momentum falan. Çünkü onun 15 momentum. Çünkü Show'un en güçlü şutu şu anda Dragon's Lightning 490'la vuruyor. Ki Genzo'yu o da avlıyordu yani. Bu adam 500-504 ile vuracak. Üstüne bir de %25 pasifi var. Çok ciddi bir sıkıntılı adam gelebiliyor. Bir de Matsu'ya bakacağız şimdi. Matsu çok garip bir şekilde geldi yani festival olarak. Kimse böyle bir saçma bir şey beklemiyordu. Ya çok garip bir Matsuyama'nın gelmesi. Birçok açıdan bir şey yapması için gelmiş ama tam bir şeyde uzmanlaşmamış gibiydi Matsuyama. Bu arada şu Matsuya falan hidden gelebilir. Haziran'dan sonra Temmuz'da G23'lere getirecekler. Çünkü belli olan Matsu'lar arasında değil ama olsun. Şimdi 10.200 vermişler. Matsu'nun statları biraz daha düşük. 26.000 olmasına rağmen Matsu pasını çok yükseltmişler ama bu Matsu'nun ana özelliği pastı. Espadas'ın ana özelliği pas değil, şut. O yüzden 9600 falan pası olmaz. Bu 26K aynı Matsu gibi dağıtılmaz. 11K'ya yakın, 11K civarında bir şutu olur Espadas'ın. %20 bunun da pasifi var. Yani şu an görüyorsunuz. Hem Matsu'nun hem Shoshinko'nun ikisinde %20 gücü etki eden pasifi. Bu adamın %25. İkisinden de üstte gelir ve 40K'nın üzerinde şut atar bu adam. Hernandez'e tabii ki çok ekstrem 12K'ya yakın bir şey gelmezse atamayabilir. Çünkü rengi var. Momenti 5 ya da 10 daha fazla olacak Hernandez'in her halükarda. Bir de killeri falan 42-41K'ya çıkıyor Hernandez. Bunun en azından 12K civarında falan olması lazım ki 42-43'ün üstüne çıksın. Hernandez'e atsın. Ama yine dediğim gibi Zenzo'ya çok rahat bir şekilde atar. Yani şu an Zenzo'ya atmayan zaten kim var? Önüne gelen Haas, Margus, Hyuga, Önüne gelen içinden geçiyor zaten Genzo'nun. Lan dur. Herkes Genzo'yu attığı için hala Genzo Killer getirmeye devam ediyorlar. Garip bir şekilde. Ama şunun şurasında bir hafta kaldı. Yani 6-7 gün sonra anniversary geliyor. Ondan sonra metalar değişecek. DBS olmayan takımlar düşecek. Yani ben sürekli söylüyorum ama Haziran cidden çok farklı. Haziran'ı ilk defa gören kişiler ne dediğimi anlayacak. Ki çoğu kişinin zaten Haziran'ı çok önce görmüşsünüzdür. DB'niz yoksa çok zor atlatıyorsunuz Haziran'ı. Çünkü club takımları mahvediyor Haziran'da. Bir kere zaten 2-3 tane en az Samurai banner'ını 270 yerden atmanız gerekecek. Takım skill'lerini bulmak için. Bulamazsanız 2-3 ay boyunca rezillik çekersiniz, oynayamazsınız oyunu. Ben zar zor kurtulmuştum geçen sene. Oyunu bırakma eşiğine gelmiştim. Bu sene akıllandım. 1500 DB ile giriyorum. Geçen sene 700 ile girmiştim. Neyse şu SR ticket'ı atalım. Ha, klasik olarak analizlerin sonunda. Yani dediğim gibi Espadas 11K'nın üzerinde falan gelirse misyon olarak gol atmayı sağlam bir şekilde yapabilir. Ve Hernandez dışındaki herkese çok rahat gol atar bu metada. Bakalım. Evet. <laughs> Harika bir dupemiz oldu. Yani geç diğer hesaplara atıyorum. Güzel güzel adamlar veriyor. Buna geliyor. Ana hesaba doğru düzgün SSR almayalı SSR ticket'tan yıl oldu. Hala vermiyor. Neyse kulüp şeyde bitmiş. 360. olmuş kulübümüz falan filan. Burada onları da göstereceğiz demişlerdi. Çok da bir olayı yok zaten. Yanlışlıkla tıklıyorum sürekli her yere. Ay, şuradan bir çıksana ya. Yani bu telefonun ne kadar kötü olduğuna bakın. 2 saattir şu an loading'de. Ben de 12.000. bitirmişim. 3 maç mı 4 maç mı ne yaptım? Hepsini kazandım. Gol ödüllerini alınca bıraktım zaten. Çok oynamıyorum. Oyun cidden şu an baydı beni. Sınav başvuruları falan da yapmam gerekiyor. KPSS falan. O yüzden bu sıra birazcık boğuk istiyorum kendim. Neyse. 18 dakika olmuş neredeyse. Bugüne yetiştirmem gereken bir video. Espadas çıktığı zaman tam analizini de yapabiliriz ama genelde transfer videoları falan atacağım. Espadas'a ya da Hernandez'e, diğer banner'daki adamlara olan Hernandez, Hino ya da Akai'yi çok istenmez ama Akai'yi gene koymuşlar ne kafaysa. Onlardan birine DB atmamı isteyen olursa ki ben kendi hesabımdan atabilirim ama siz verirseniz sizin hesabınızdan da atarım yani önce. Hernandez isteyen, Hino isteyen olursa onların hesabından DB atarım. Club şeyin ID'sini verirsiniz Discord'dan. Diğer analizlerde, diğer videolarda görüşmek üzere.